Ve artık vurma Lekro. Bomba geçemedi yalnız. En büyük sıkıntı o. Woxic tabancayla geçmeye çalışacak. Elinde Glock var. Üstüne bir atlayacak. 40 saniye Xfl0ud ölüm görevini başarılı halletmiş. XANTARES de CT site'ı vurunca son kalan Hallzerk. T-side'ı 2-1 ile geçmeye çok yakınız. XANTARES'ten de bir XANTARES peek.
Siktir ya. Böyle bir vuruş yok. Yani. Kapı.
3 vurmuş adam.
Bekir.
What?
Dead one. One more. Dead.
Two lower, two lower guys, two lower.
I'm holding lower.
We can take long oh,
Short then. Maybe T-spawn, yeah. T-spawn, suicide.
Yeah,
I'm holding, don't die. Dead.
One more.
Dead.
Nice. Last was A, last was A.
Lower, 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 lower.
I have him, I have him. Just go, go long. Ay, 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 блядь, сука, ебана. Take, bro.
Short, short.
Last one.
Nice bro. Good job bro.
Love, love.
Hayır.
Out mid one. Two guys out mid.
Okay.
One more mid.
Bir daha flash attım.
Ne var? Long var.
Long var. Long var.
Neler diyorsun?
Ananı.
Sakin ol.
Beyler.
Long vardı bir tane. Long vardı bir tane.
Kanka dur. Gaza geldim.
Yere patlayacaklar. Önemli round.
Allah!
Yine patladılar.
Bravo.
Arkana attım Melo.
Yaktım short'u. Bir tane flash de.
Bait as his teammate falls back and they're going to clear out top banana.
What about balcony though? Could Bemis unravel this from
They know it's mid.
Oh, Twist, Nate's frozen out of the equation. Good flashbang, Twist comes out. It's only the balcony player, and Twist locks it in.
He gets his smoke and molly off. He gets a kill at the top of banana. He gets his teammate to bait for him as he pushes banana. He sees that they fell back. They smoke mid, and then
önemli. Alex önüne gelecek. Calyx hata yapmadı. Diğer oyuncuların da buraya gelebileceğini düşünüyor tabii ki. Calyx'ten bir flash yalnız kötü yakalanabilir burada flash'ı atarken. Şimdi görüldü Calyx. O da short'a doğru yönelecek. Bu arada iki oyuncumuz site'a doğru ilerlemeye başladı bile. Poison'a gözükmeden CTRL ile eğile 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 site'a kadar gitmek üzereyiz. Hala geçtiğimizin farkında değiller. Calyx'ten bir flash desteği harika. X-Cloud çıktı, ilk kill aldı. Yakın mesafede X-Cloud'un çıkarabileceği bir kill daha çok güzel olur. Bu esnada plant aldık. Woxic bir oyuncunun rampada olduğunu biliyoruz. Üzerine gideceğiz. Pepster'ı bu arada Yakalayan isim Woxic ve 2-2'ye kadar getirdik roundu. Krize giren roundu artık kazanmak üzereyiz. Mezi yaklaşıyor. Crimson elinde bir AP var. Retake için avantaj bizde gibi şu an için. Calyx'in yalnız kaçırdı bir oyuncuyu. Calyx rampada olduğunun farkında, çok güzel bir tek. Calyx'ten harika bir headshot. Crims tek başına AP ile bu roundu almak çok mümkün gibi gözükmüyor. Crims yanaştı. Calyx onu da gördü. Woxic hala Gandalf tarafında. Ninja'da olduğunu biliyor ve oraya doğru bir denemesi var ama Woxic harika bir ES ile bu roundu bitiriyor. Eternal Fire 2 entry verdik belki ama çok...
Sat beni, Palas koştu.
Aa, short değil, Ninja.
Ninja da yukarıda yukarıda.
Bravo hocam.
Arkan gelebilir. Helal lan.
Çok iyi lan. Eline sağlık.
Ölmedi.
Helal.
Abi iki tane ne diyor, nasıl helal. Top mid var. Tam sağda.
Var mı?
Var var.
Lan ne vurdum?
Galibiyete gitmiştik. 16-12 ile kazanacaklar burada. Bu bizler için en azından bir olumlu dönüş olacaktır. Overpass'e giderken.
Ya Calyx'in 7 timinglerin bugün attığı hesap, yani şuraya bakar mısın?
Yok.
Calyx'e oyun imkanı ver.
With a flashbang going over. Kicker can lob them. Double smokes, Heap. Got to dodge a flash. He hasn't heard it yet. Friberg baiting for him. He looks into the flash. That's awkward. They can clear him now, but he still gets a kill. Oh, can he follow up? No. Forrest will, though. And now he's inside of the site, fighting for the round. Forrest is so clean. It's not just brain, it's also aim, and he's got a third.
What year is it, man? Look at him go!
Elektrik, elektrik. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum buna ne oluyor?
Site'in içerisine doğru iyi bir savunma kurgusu var fakat Xfloud çok etkili. Xfloud Alex'i de buluyor. Şimdi Poison'da yakalayalım burada.
Yalnız Plant.
Mezi Plant'ı alamıyoruz hala.
Yanlış yere Plant aldığımızı düşündü Woxic. Plant aldıktan sonra üzerine skoru buluyor Woxic.
<laughs>
Oh, Poison'ın bir ansız dikkatsizliği.
Bakmadı yakınsa.
O ne oğlum? Güzel lan. Çok iyi koyayım. Low HP, moto, low HP, vur. Hadi. 30 canı.
10 HP, what the fuck man?
Güzel lan oğlum, ne oldu?
Get shot in the back by Alex.
Knife him. Knife him.
Oh dear, there it is. Money made. And Fnatic up onto four.
Var attım, bekle. Attım.
Good, but dupreeh does still hold this line. Simple quickly punches in those digits. Masuda finds Perfecto, so it's a simple clutch.
What?
And a no-scope first. A second shot right there, and versus ZywOo, he goes over top. He holds, and he hopes. He falls back down. His 14th kill in 7 rounds. If he can just kill ZywOo. A battle of the And he does it every time!
Oh!
Short geçti. Bravo.
Biri. Diğeri de short'ta.
Jagler
Ne?
Jagler diye bir
Flashes <laughs> live in the first half, but quiet in the second. Hasn't had to do a whole lot. His teammates have been shutting this down, so the clutch, the retake. They spot him, but it's a 1v1.
Oh!
Nearly gets the chance to take down Mantu, and now goes into the fight. Flash is not good enough and spots him retreating. Xlord knows he has to get over to the bomb, has to apply some pressure to the tap to try and draw Mantu into the open. His barrel spotted, Xlord's got the kill. He's got it done. And Eternal Fire take map one.
Huge stuff right there. And Xlord, you mentioned.